Tamam.
Merhaba Elanur, merhaba Mahmut. Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş bulduk. Merhaba.
Evet, ikiniz de paramedik mezunusunuz. Almanya'ya gelmeye çalışıyorsunuz. Hatta Mahmut gelmiş. Arkadaşlara tabii tecrübelerinizi anlatırsanız, tecrübelerinizi arkadaşlarla paylaşırsanız çok iyi olur. Sen de denkliğini almışsın Elanur. Ama kendinizi tanıtın.
Evet.
Elanur'la başlayalım.
29 yaşındayım. İstanbul'da oturuyorum. Liseden att, yani acil tıp teknisyenliği 4 yıl. Üniversiteden, ön lisanstan da 2 yıl. İlk ve acil yardım, yani paramedik mezunuyum. Yaklaşık 7-8 yıllık bir tecrübem var. Şu anda da hala çalışıyorum. Hep özellerde çalıştım. Şu anda da özelde çalışıyorum. Tabii stajlarım falan olmuştu devlette, 112'de hem lisede ve üniversitede. Onun dışında hep özelde çalıştım. Dediğim gibi denkliğe Mart ayında başvurmuştum. 16 Mart'ta işleme alındı mailim geldi. Herhangi bir eksik evrak belirtmediler. Tam olarak 6 Eylül'de de denklik sonucum geldi. Kısmi denklik aldım. Ki zaten çoğunluk bu notfallsanitäter olarak geçiyor bizim mesleğimiz. Yani tam denklik vermiyorlar çoğunluk yani başvuran herkese bu şekilde. Çünkü bazı şeyler çok farklı olduğu için eğitimin karşılığı yok orada. O yüzden tam denklik almak biraz zor bizim bölümde. Ben de yaklaşık tam 840 saat teorik eksiğim çıktı. 880 saat ambulansta eksiğim pratik. 340 saatte hastanede eksiğim çıktı. 3 bölüme ayırıyorlarmış bizim bölümümüzde. Benim saatlerim bu şekilde. Normalde bütün bölüm 4600 saat civarı. İşte benim bu işte hem att hem ön lisans hem de tecrübelerimle yarısına denk gelmiş benim buradaki eğitimim oradakine ki ben başka arkadaşlarla da konuştum. 15 yıllık tecrübe olan var. Hem devlette 112'de çalışıyor. Ama hemen hemen aynı sonuçlar geliyor. Bu arada ben NRW eyaletine başvurdum. Nordrhein-Westfalen eyaletine. Orada genellikle hemen hemen aynı sonuçların geldiğine ben şahit oldum. Yani denklik 20 yılda tecrübeniz olsa hemen hemen böyle geliyor. Bu da galiba NRW'ye özel diye tahmin ediyorum.
Ya, ilginç. İlginç bir detay. Bakalım Mahmut nereye başvurdu?
<laughs>
Mahmut'un nasıl oldu ona bir bakalım.
Ben Mahmut Duman, 30 yaşındayım. Ben de Niedersachsen eyaletine başvuru yaptım. 2019, 2020 yılında pardon. 2020 yılında Niedersachsen eyaletine notfallsanitäter olarak başvuruda bulundum. Başvuruda bulunurken birkaç evrak istediler. Onu zaten arkadaşlar onun sayfasında bulabilirler. Hani Anerkennung kendi sitesinde.
Onlar çok zor şeyler değil. Onu söyleyebilirim. Ondan sonra Anerkennung departmanına başvurduğumda benimle beraber 8 kişi başvurmuştu. Ben o kişilerle de kontak halindeydim o zaman.
Hı hı.
Çünkü ben başvurduğumda oradakilerin çoğu nasıl bu iş yapabileceklerini bilmiyorlardı. Onlar da diyor ki bir defa hani notfallsanitäter olarak bize Anerkennung başvurusunda bulunuyorlar. Bu yüzden hep iletişim halindeydik. Nasıl yapabiliriz, nasıl edebiliriz gibisinden. Sonra işte Anerkennung sonucum geldi. 670 saat toplam eksik çıkmıştı. Bunun 400 saati hastaneydi. 200 saat anestezi, 200 saat yoğun bakım, 270 saat teori dersiydi, öyle diyebilirim.
Çok ilginç değil mi? Peki Türkiye'de tecrüben var mıydı Mahmut ve nereden mezun oldun?
Tabii ben Türkiye'de devlet dairesinde çalışıyordum, İl Sağlık Müdürlüğü'nde. 3 yıl, 3,5 yıl falan o civarı bir tecrübem vardı. Daha önce Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde okudum ben lisansı.
Hı hı. Ama paramedikte mi çalıştın? Yani mesleğinle ilgili tecrüben var mı yoksa büroda falan?
Evet. Yok yok, mesleğimde tecrübem vardı. 3 yıl 8 ay falan çalışmıştım. O civarı bir şey.
Hı hı.
Bunları hepsini zaten kanıt olarak sunuyorsunuz başvuruda bulunurken.
Doğru.
Zaten bunlardan biri de hani tecrübeniz olduğuna dair bir resmi yazı göstermeniz gerekiyor. Öyle biliyorum. Yani
Doğru, doğru. Ama ikinizin çok farklı gelmiş sonuçlar ve senin çok daha iyi gelmiş.
her tecrübe.
Sen iki yıl ön lisans okumuşsun. Elanur hem lisede, değil mi Elanur? Doğru anladım. Hem üniversitede paramedik 6 yıl okumuş ve senden daha fazla tecrübesi var.
6 yıl. Şaka gibi.
8 yıl mıydı, 9 yıl mıydı?
7-8 yıl diye.
7-8 yıl tecrübesi var. Ve senin çok daha iyi gelmiş sonucun Mahmut.
İşte biraz da şans <laughs> diyebiliriz hocam. Şimdi de Zaksa eyaleti diyorum ya.
Saçmalık.
Evet, yani buna kimse hiçbir merci karar veremez aslında. Hani mesela örnek veriyorum, bazı arkadaşlar diyor işte lisans mezunu musun, işte ATT misin? Yani inanın başvuruda bulunduğunuz zaman oradaki kişiler bile bunu nasıl değerlendireceğini kafalarına göre hesaplıyorlar. Çünkü bizim meslekle onlarınki arasında bayağı fark var. Mesela ben burada okula da gittim hocam. Teori derslerine falan gittiğim zaman 170 saat okula gidiyordum. Şimdi burada örnek veriyorum yani ya gerçekten çok fark var. Yani nasıl söyleyeyim sana? Yani bunu tarif etmek zor bir şey.
Bunu dinlemek.
Şeymiş galiba paramedik yani böyle şey, helikopter çağıracağı zaman hani helikopter gelsin dediği zaman kimse ona itiraz etmiyormuş.
Buyur Elanur.
Direkt helikopter geliyormuş yani o kadar.
Tabii tabii, aynen. Aynen Elanur'un dediği gibi yani helikopter çağırıyorlar, helikopter geliyor. Öyle yani imkanlar çok fazla, cihazlar çok fazla. Mesela örnek veriyorum, herkesin önünde tablet, hani o bilgisayar mesela EKG'leri falan görüyorlar ya işte normal. Tabii mesela bizde kağıt dağıtıyorlardı. Adamların direkt önünde, hepsinin önünde zaten ekran var. Hepsini görebiliyorlar. Ne yapacaklarını, nasıl işleme devam edeceklerini falan.
Yani bilmiyorum. <laughs> Yani aramızda çok fark var diyebilirim.
Evet, senden bunları bugün dinlemek istiyoruz Mahmut. Seni bulmuşken. Çünkü grupta da bayağı yazdın. Bunlar önemli. Ama oraya gelmeden önce tabii biz denklikle daha fazla ilgiliyiz. Denklik sonuçlarınızı şimdi ikinizden de öğrendik.
Evet.
Sen tabii Almanya'da bu adaptasyon eğitim dediğimiz eğitime de başladın. Bitti mi yoksa devam ediyor mu?
Yok, ben hepsini bitirdim. Bu anestezi olsun, yoğun bakım olsun, teori olsun hepsini bitirdim.
Yani şimdi Almanya'da ünvanın ne oldu senin Mahmut?
Benim şu an Almanya'daki ünvanım notfallsanitäter.
Harika. İş buldun, çalışıyorsun.
Evet. Evet ama ben başvuruda bulunurken de bana cevap olarak şöyle dediler. Sen Rettungssanitäter olarak istersen Almanya'da direkt çalışabilirsin.
Hı hı.
Ama notfallsanitäter olmak istersen de şunları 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 yerine getirmen gerekiyor. 670 saatlik ders kısmı var ya.
Doğru.
Hani dedik ya 200 saat anestezi, 200 saat yoğun bakım, 270 saat de teori dersi.
Hı hı.
Bunları tamamlarsan da notfallsanitäter olabilirsin. Ama bu diplomayla şu an sana göndereceğimiz ek bir sertifikayla gidip Rettungssanitäter olarak çalışabilirsin.
Hı hı.
Hı.
Bunu dediler bana ama.
Bana hiç öyle bir şey demediler mesela.
Ama demeleri de gerekmiyor.
Ben de çok şey ya.
Demeleri de gerekmiyor çünkü kalifiye seninle Mahmut arasındaki fark, Mahmut hali hazırda Almanya'da olduğu için Rettungssanitäter olarak da çalışabilir.
Evet.
Ama senin kalifiye eleman olarak gelebilmen için notfallsanitäter olman gerekiyor. Zaten mesleğiniz de bu. O yüzden denkliği alırsanız daha iyi olur, değil mi?
Hı.
Rettungssanitäter kalifiye olmuyor.
Aynen.
Şimdi onları Mahmut'tan hep dinleyeceğiz diye umut ediyorum ben. Dinleyecek miyiz Mahmut?
Ya ben hocam bildiklerimi anlatmaya çalışacağım arkadaşlara.
Aynen.
Benim
Adaptasyon eğitimini anlatırsın. Elanur, denklik işlemlerini başlatırken, evrakları toplarken sıkıntı çektin mi? Evrakları, hangi evrakları topladın ya da hangi evrakları toplaman gerektiğini nerede buldun? Belki oradan devam edebiliriz.
Tabii. Şöyle benim evrakları toplamam yaklaşık 3 ay sürdü. <laughs> Gerçi o aşama çok sıkıntılı. Hele bir de lisede işin içine girince <laughs> zaten uzadıkça uzuyor. Benim sağlık meslek lisesi şu an Anadolu Lisesi olmuş mesela. Artık sağlık meslek lisesi değil. Okula gittiğimde hani transkripti tamam veriyor ama ders içeriği önemli olan. Onları vermiyorlardı. Onları ben milli eğitime dilekçe yazdım. İşte hani transkriptimi gönderdim, diplomamın fotokopisini gönderdim, işte TC, kimlik fotokopisini gönderdim. Direkt dilekçe yazdım milli eğitime. İlk önce dönüş yapmadılar. Daha sonra işte şikayet kaydı oluşturdum arayıp. O zaman geri dönüş yapıyorlar. Şöyle bana 300 küsür sayfalık bir ders içeriği gönderdiler. Ben 2011 mezunuyum. 300 küsür gönderdiler ve benim dersim olmayan başka dersler de vardı içinde. Sadece benim derslerimde böyle genel bir çerçeve programı göndermişler. Ben de onun tamamını çeviriye vererek aha, aha, Milli
Milli Eğitim derken bakanlık mı? Elanur, lafını kesiyorum, kusura bakma. Milli Eğitim derken bakanlık mı yoksa ilçe veya il milli eğitimini?
Eğitim Bakanlığı Ankara'daki.
Hı hı.
Milli Eğitim Bakanlığı direkt. 300 küsür sayfayı hepsini çevirtemeyeceğim için ben onları kendi transkripteki derslere göre kendim baştan yaptım. İşte şu ders açıklaması bu, bu ders açıklaması bu şeklinde kısalttım transkripteki derslere göre. Ve bu şekilde sağlık meslek liseme giderek onaylattım. Tabii ilk başta onaylamak istemiyorlar, sorumluluk almak istemiyorlar. Çünkü onların vermediği bir dosya. Hani nedir ne değildir bilmiyorlar. İşte o orada da ilk önce imzalamadılar. <clears throat> Sonra ilçe milli eğitime gittim. Dedim hani imzalamıyorlar. Bunu benim imzalatmam lazım. Apostil yetkisi olan birine. İşte Milli Eğitim tekrar ilçe Milli Eğitim Okulu aradı.
Doğru.
İşte hani yardımcı olun gibisinden. Oradaki daha anlayışlıydı. Tamamen biraz inisiyatife kalıyor bütün işler yani. Çok zorlaştırmak istiyorlar ama biraz anlatıp böyle ikna eder İşte çok zor oluyor ya.
Aslında görevleri ama
Aslında artık hemen hemen bütün liseler bence aşina oldu böyle şeylere. Birçok belge toplayan olduğu için <laughs> herkes aynı sorunlarla şey yaptığı için aşina olmuş olabilirler şu an. Ben bu işlemleri Ocak, Şubat gibi yaptım. Daha yani bir sene olacak. İlçe Milli Eğitim Okulu arayınca okul bir şekilde artık imzaladı. Yaklaşık 9-10 sayfaydı sanırım indirdim. Her sayfaya imza, mühür şeklinde ıslak imza her sayfaya oluyor. O şekilde imzalatıp apostil yetkisi. Apostil yetkisi zaten müdür oluyor. O imzalıyor. O şekilde yaptım. Yani en zorlu aşama sağlık meslek.
hemen parantezi açalım Elanur. Apostil her zaman müdürde olmuyor. İmza sürkisi olan da oluyor. O yüzden arkadaşlar oraya dikkat etsin.
Ha, tamam doğrudur.
Her zaman müdür olmuyor.
Ben de müdür değil müdürüm.
Hı hı.
Doğrudur. Müdür imzalayınca sorun çıkmadı apostil. Zaten okulun evrakları da yine ilçe milli eğitimde ben apostillettirdim. Hastaneden aldığım evrakları da mesela ilçe sağlıkta apostillettirdim. Ama normal belgeleri kaymakamlık apostilledi. Öyle farklılıklar olabiliyor. Onu zaten söylüyorlar size apostil yapmaya kaymakamlığa gittiğinizde. Bu buradan olacak diye.
Tecrübe kayıtlarını toplayabildin mi? Kanıtlarını, kayıt değil tabii, kanıtlarını. İşverenler onayladılar mı?
Ve hı hı. Evet, çalışma belgesi hani şu tarihlerde şu kişiye burada şu kadar şu pozisyonda çalışmıştır diye zaten veriyorlar. Onda sıkıntı çıkarmıyorlar. Yalnız bir de hangi görevleri
Onu da alamıyor bazı arkadaşlar. Bazen öyle sıkıntılar da oluyor.
yaptığı doğru illaki oluyordur.
Ama sen al.
Onu aldım. Bir de işte hangi görevleri, hangisi hangi birimde hangi görevleri yaptığımı da onu ben yine kendim hazırladım. O diğer belgeyi almaya gittiğimde hani bunu da imzalar mısınız? Benim bunu da göndermem gerekiyor. Yani aynı kişinin imzalaması gerekiyor. İşte apostil yetkisi olan kişi. Yanında onu da imzalattırdım. Yine böyle biraz ikna ederek, açıklayarak böyle tatlı tatlı o zaman imzalıyorlar. İki tane almış oldum yani. Hem orada çalıştığıma dair hem de yaptığım görevleri yazdığım bir belge.
Bütün yerlerden aldım. Şu an çalıştığım yerden de aldım aynı şekilde.
Çok güzel. Peki sen de zorluk yaşadın mı Mahmut?
O şekilde.
Senin için nasıl oldu?
Ya aslında benim ön lisans olduğu için hani ben bütün belgelerimi üniversiteden talep ettim, gönderdiler bana. Ders içerikleri önemli. Bu süreçte ders içerikleri, ders saati, hani ne kadar ders aldıklarına dair içindeki yazı öyle diyeyim. Ders içeriği, ders saati ve o dersi ne kadar sürede gördüğü. Anlatabildim mi? Yani bunlar çok çok önemli. En dikkat ettikleri şey bu.
Tabii ki çok önemli. Doğru.
Evet. Yani senin hangi üniversiteden geldin, hangi işte Harvard'dan mı gelmişsin, İstanbul'dan mı, işte Hakkari'den mi hiç önemli değil.
Şöyle
Adam senin ders içeriğine bakıyor. Ders içeriğindeki gördüğün hani dersler, bir de ders saati onlara uyuyor mu, uymuyor mu ya da ne kadar uyuyor, ne kadar eksik bunu hesaplıyorlar. Ona göre zaten sana bir sonuç gönderiyorlar.
Aynen. Doğru.
De böyle yapıyorlar.
Yani sen zorlanmadın o zaman. Ön lisans olduğu için hemen topladın. Genelde liselerde sıkıntı çıkıyor o zaman. Doğru mu Elanur?
evet, biz eski mezunlar olduğumuz için genellikle işte artık sağlık meslek lisesi değil ya da okul kapanıyor.
Evet, öyle görünüyor.
Okul kapananlar var okulu. O yüzden liseler biraz sıkıntı.
Hocam Türkiye'de liseler her yıl değişiyor. Bir Anadolu oluyor, bir Fen Lisesi oluyor, bir ismi değişiyor. Sen Elanur'un dediği gibi hani bunu kanıt olarak adamlara gösterdiğin zaman adamlar inanamıyor. Çünkü niye Almanya'da siz de biliyorsunuz ki hocam yani bir üniversite 100 yıldır adı aynı, eğitim sistemi aynı. Bizim gibi adamlar yıldan yıla eğitim sistemlerini değiştirmiyorlar. Bu yüzden güvenemiyorlar, inanamıyorlar. Diyor ki ya bunun adı şu ama şu ankideki ismi mesela şu.
Evet, öyle zorluklar da oluyor. Doğru. Peki o zaman denklik işini bir şekilde aslında isteyenler halledebiliyor diyebiliriz. Hemen hemen herkes.
En kolayı aslında yine zor görünüyor ama en kolay aşama o yani. Evrakları bir şekilde hallediyorsunuz ve ondan sonra başlıyor asıl süreç. Ben hep öyle diyorum yani. Şu an denklik geldikten sonra asıl.
İşveren bulmak adaptasyon eğitimi için zor oldu mu Mahmut?
Hocam işveren bulmak aslında çok basit. Burada en önemli şey dil. Dil diyebilirim. Yani dilin eğer iyi düzeydeysen çünkü işveren seni görüşmeye çağırıyor. Sen orada diyalog kuruyor. Bakıyor mesela ismin değişik, diploman değişik. Seni tanımak istiyor, seni davet ediyor, seninle görüşüyor, konuşuyor. Eğer senin dil süreci, hani dil seviyeni beğenirse yani %99, %98 o işi aldın demektir. Ve iş bulmak Almanya'da çok basit diyebilirim. Dil seviyeni.
Sıkıntı var yani meslekte.
Efendim hocam anlamadım.
Meslekte diyorum sıkıntı var yani eleman bulmakta zorlanıyorlar o zaman, doğru mu?
Tabii, tabii kesinlikle. Yani sadece notfallsanitäter değil, yani anestezi, yoğun bakım olsun, acil olsun, diğer hemşire grupları, diğer işte yaşlı bakım, bazı arkadaşlar mesela başka mesleklerden yazıyorlar görüyorum. Bütün sağlık alanında inanılmaz derecede bir işçi açığı var. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Tabii sen Almanya'dan başvurularda bulundun. Onun da avantajı vardır diye düşünüyorum. O yüzden Elanur, Türkiye'den başvuruda bulunduğunda nasıl oluyor? Nasıl sonuçlar alıyorsun?
Galiba.
Şöyle ben herhalde başvuralı bir ay oldu ya da geçecektir. Bir aydır <laughs> başvuruyorum. İlk sordukları şey hani burada mı oturuyorsunuz? Ve o her Anschreiben'ımda da yazıyor, CV'mde de yazıyor. Her yerde yazıyor bu İstanbul'da, Türkiye'de <laughs> oturduğum ama bana direkt hani bu, nerede oturuyorsun diye soruyorlar. İstanbul, Türkei deyince bir dönmüyorlar ya da işte şu an hani burada olmadığınız için olmuyor gibi geri dönüşler oluyor. Sadece ilk başvurmaya başladığım zaman bir tane direkt görüşme maili aldım şu gün diye. Onda ben biraz benim hatam olmuş oldu. Ben kaçırdım. Hani eğer bugün değilse başka bir gün belirtin demişler. Ben de hemen heyecanlandım. Direkt ertesi gündü. Biraz hazırlanayım diye cuma günü dedim olabilir mi falan. Asla geri dönüş yapmadılar. <laughs> Öyle gitti. Ama herkes oturum soruyor direkt. Oturum ve hani Türkiye'den başvuracaklar için galiba ilk önce oturum sonra en önemli dil tabii ki de. Hani görüşmeye girsem de dil olmadıktan sonra o iş bir tane işse o da bile kaçar. O yüzden oturum ve dil şu an oturum zorluyor. Yani oturum aşamasını geçsek hani görüşmeye girsem belki yani anlatacağım kendime.
Hatice denkliğini aldı, işveren buldu, kısmı denklik almış sanırım. Ama sadece pratik kısımda, teori kısmında değil, o tam denklik aldı, işveren buldu. Şimdi şeyleri başlattı, konsolosluk işlemlerini başlattı.
Hı hı.
Ama hemşire zaten her türlü buluyor ya işveren. Hiç hemşire için hiç sorun değil.
Ama şöyle hocam, onun teori sıkıntısı yoktu ya, sadece pratik kısmı vardı. Zaten işveren diyor ki ya zaten benim hastanemde pratik yapacak.
Hı hı.
Ben onu orada hallederim, onunla pratik hallederim. Zaten ona iş veririm. O mantıkla hani çok rahat olabiliyor. Ama mesela teori kısmı.
Bak biraz doğru, çok doğru bir noktaya değindin Mahmut. O yüzden aslında haksızlık oluyor. Elanur'a büyük haksızlık oldu şimdi. Sen Niedersachsen'da harika bir sonuç elde ettin. Elanur'un neredeyse 1,5 yıldan daha fazla eğitim alması gerekiyor. İşverenin gözünü korkutuyor bu. Şimdi Elanur tabii 6 ayda, 7 ayda tam denklik alabilecek pozisyonda olsa işveren için de daha kolay olacak, değil mi?
Evet hocam, kesinlikle.
Yani
Ben de öyle düşünüyorum.
Maalesef. Maalesef arkadaşlar haksızlık oluyor. Ama yapacak bir şey yok. Hayat işte futbol maçı gibi ya.
Evet.
Bir de paramedik konusunda, notfallsanitäter konusunda ne kadar sıkıntı var tam olarak bilmiyorum. O yüzden Mahmut'a sordum ama Mahmut sıkıntı var diyor, değil mi?
Sıkıntı var hocam. Bir de hocam notfallsanitäter de sadece ambulansta çalışmıyor. İş alanı da onun da çok geniş aslında. Mesela şöyle diyeyim sana, hani yoğun bakım olsun, kardiyoloji servisi olsun, yani anestezi olsun. Mesela anestezi birçok notfallsanitäter anestezi.
acil servis bölüyorum ama ben görüyorum mesela acil servis için de çok arayanlar var ama mesela ben onlara başvurmuyorum.
Tabii tabii.
Çünkü benim pratik eksiğim ambulans daha çok hani 880 ben ambulansta olacağım için hastanede olmayacağım sonuçta orası beni kabul etmez diye Zaten başvurduklarına dönüş yapmadılar hiç. O yüzden hani tam denklik aldıktan sonra dediği gibi çalışma alanları çok fazla. Kan merkezleri bu kalp laboratuvarı diye.
Hocam itfaiye, yani ben mesela aklıma gelenler itfaiyedir, kan merkezidir, anestezidir, yoğun bakımdır, acil servislerdir. Yani bir hemşirenin çalışabildiği birçok alanda paramedik de çalışabiliyor. Artı ben şöyle söyleyeyim, gerçekten hani Türkiye'de normalde paramedik hemşireliğin bir alt sınıfı olarak görülüyor. Çünkü niye mesela biz DGS ile hemşireliğe geçip lisans tamamlayabiliyoruz. Ama Almanya'da paramedik yani notfallsanitäter Krankenpfleger'ın, Krankenschwester'ın bir üstü gibi. Çünkü neden diye sorarsanız benim bulunduğum eyalette bir Alman veya herhangi biri işte notfallsanitäter olarak Ausbildung yapmak istiyorsa önce gidip Rettungssanitäter olması gerekiyor. Rettungssanitäter'da 450 saat mi 500 saat gibi bir kurs sürecine tekabül ediyor. Onu olduktan sonra gidip çalışması gerekiyor. 1-2 yıl, 3 yıl, 4 yıl veya 5 yıl tecrübe kazanıp ondan sonra notfallsanitäter kontenjanına başvurması gerekiyor.
Evet.
Ama hemşirelikte böyle bir şey yok. Herkes gidip hemşire olabiliyor. B1 düzeyinde Almanca öğrenmem, eğer Almanya'daysan sıkıntı bitti. Gidip hemşire olabiliyorsun. Ama paramedikte maalesef Ausbildung yaparken de çok iyi seviyede dil seviyesi istiyorlar. Çalışırken de çok iyi seviyede dil seviyesi istiyorlar.
Bize Almanya'dan birazcık anlatır mısın? İş nasıl? Neler yapıyorsunuz? Türkiye'ye göre ne gibi farklılıklar var? Arkadaşlara tavsiye eder misin? Edersen neden edersin? Etmezsen niye etmezsin? Bunları anlatır mısın biraz?
Hocam şimdi şöyle, aslında notfallsanitäter çok güzel bir meslek Almanya'da. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. İş alanı çok geniş. Hani ayrıca işi hemşireye göre daha kolay. Ben öyle düşünüyorum. Yani mesela hemşire burada her işle ilgileniyor. Hastaların bütün bakımlarıyla ilgileniyor.
İyi.
Yani hijyenik bakımları olsun. Yani çok hijyenik artı mesela hemşire hastanın duşunu aldırtıyor, saçını.
Ses gitti Mahmut. Mahmut ses gitti maalesef.
Şu an geliyor mu hocam?
Ha, şimdi geliyor tekrar.
Hocam diyorum ki hemşire burada hastanın altını temizliyor, duşunu aldırtıyor, yemeğini yediriyor, saçını tarıyor, makyajını yapıyor, günlük tutuyor, hastaya müzik açıyor. Yani bir hastayı rahat edebilecek bütün şeylerde bulunuyor diyebilirim. Ama mesela sahada çalışan bir paramedin böyle bir sorunu yok. Sadece ambulansla olay yerine gidiyor, müdahalesini ediyor, tekrardan ekibiyle beraber geri dönüyor. O kadar. Ama hemşirenin gerçekten çok daha fazla bir iş yükü var diyebilirim çalıştığı yerde. Ayrıca hani notfallsanitäter'lar çok fazla vakaya çıkmıyor burada. Mesela Türkiye'deki gibi başım ağrıdı ya tansiyonum çıktı. <laughs> Öyle bir şey yok yani. Genelde burada gidiyorsan gerçekten ciddi bir şey vardır. Yani geneli öyle yani ciddi bir şeydir. Ya kaza olmuştur ya adam kalp krizi geçiriyordur gerçekten. Zaten Avrupa'nın nüfusu genelde yaşlı. <laughs> Çoğu kalp krizi geçiriyor.
Gidiyorsun, adam zaten sandalyesinde ölmüş yani o derece. Yani başka ne diyebilirim bilmiyorum ki. Ya bir de artı hani Almanya'da durmadan kendinizi bir meslek üzerine geliştirebiliyorsunuz. Hemşirelikte de öyle, notfallsanitäter'da da öyle. Durmadan Weiterbildung yapabiliyorsunuz. Weiterbildung yaptığınız zaman da hani durmadan maaşlarınız artıyor. Ölünceye kadar Weiterbildung yapabiliyorsunuz neredeyse.
Evet, bunlar farklar diyorsun.
Ve
Doğru.
tabii hocam mesela bir arkadaş çalışıyor, örnek veriyorum 2900 alıyor. O da Alman, o da burada okumuş ama bir notfallsanitäter çalışıyor. O çok profesyonel, çok deneyimli, askeriyede bulunmuş, anlatabildim mi? Uluslararası alanda bulunmuş notfallsanitäter olarak. Onun maaşı 4700-4800, hani bayağı uçurum bazen olabiliyor iki kişi arasında aynı mesleği icra etmelerine rağmen.
Hı hı. Tecrübe çok önemli. Doğru.
Kesinlikle.
Ama arkadaşlara tavsiye ediyor musun ya da çektiğin zorluklar neler? Şimdi dedik ki Türkiye'deki gibi tansiyon ölçmüyoruz, gidiyoruz.
Vallahi
Adam zaten sandalyesinde kalp krizi geçirmiş. Orada sen müdahale edemezsin. Doktor çağırman gerekiyor herhalde. Vakalar daha zor diyebilir miyiz Türkiye'ye göre?
hocam vakalar daha zor ve daha yasal bir zemine oturduğu için her şeye dikkat etmen gerekiyor.
Hı hı.
Mesela Türkiye'de ne bileyim biraz daha böyle yasal süreç biraz daha esnek.
Şey, göğüslerinde kamera oluyor. Orada da var mı o alette de?
Evet, bazı arkadaşlarda var o. Herkeste yok.
Değil mi?
Her ekipte yok o. Orada bazı ambulanslarda özel CPR aleti var. Bazı ambulanslarda özel biyokimya cihazı var. Yani orada kan ölçüyorsun.
Evet.
Sahadayken hastayla iletişime giriyorsun ya. Bu esnada düşün hastanın kanını alırken hastanın biyokimyasına falan hepsine bakabiliyorsun. Kalsiyumu yüksek mi, işte sodyumu düşük mü, potasyumu yüksek mi diye hepsine bakıp ona göre bir müdahalede bulunabiliyorsun. Mesela Türkiye'de bunlar yok. Örnek veriyorum ben hiç otomatik CPR cihazı Türkiye'de görmedim. Örnek veriyorum
Evde bile o bizim hala otomatik değil. Yani hala indirip kaldır. <laughs> Orada sedyeler bile otomatik düğmeye basıyor kalkıyor.
evet bir artı
Diğer taraftan şunu söyleyebilir miyiz Mahmut?
aynen sedye,
Türkiye'de çalışanını daha çok koruyor. Burada bir hata yaparsan sorumluluğu taşımak zorundasın. Mahkemeye de çıkabilirsin.
evet o.
Doğru mu?
Evet hocam, kesinlikle kesinlikle mahkemeye çıkabilirsin.
Dikkat etmek gerekiyor.
Başın çok büyük belalara girebilir.
Yani Türkiye'de çalışanlarını daha çok koruyor sanki devlet. O açıdan birazcık üstü kapatılı veriyor falan filan. Neyse, önemli konular. Arkadaşların tabii bunları düşünmesi gerekiyor. Dil nasıl etki yapıyor?
Hocam valla dil bir nasıl diyeyim hani bir iş bulmada %98, %95 etki yapıyor. Çünkü sen o adamla oturduğun zaman o adam senin bilgini göremiyor ki ama senin şahsını görüyor.
Peki işi icra ederken, işi icra ederken.
Ve hocam işi icra ederken de hastayı anlamak ve hastalarla iletişim halinde olmak çok çok önemli. Çünkü düşün hasta sana bir şey soruyor, sen anlamıyorsun. Bir de siz de biliyorsunuz burada çok fazla şive var. Yani çok fazla aksan var. Gerçekten ben bile bazen anlamakta zorluk çekiyorum.